Merhaba Ali. Seninle son kez konuşmak için geldim.
Neden bana yalan söyledin?
Ne? Ne yalanı? Ali bak ben gerçekten...
Neden?
Babam... Babama bir şey yaparsın diye çok korktum. Nasıl söylenebilirdi ki bu?
Babana niye bir şey yapayım?
Yapmaz mısın? Onu affedebilecek misin?
Sevda anlamıyorum. Uygarlarda kalıyorsunuz diye babana niye bir şey yapayım ki ben? Sen... Sen beni ne sanıyorsun ya?
Sen babamların Uygar'da kaldığını mı öğrendin?
Evet. Ve haliyle senin bana yalan söylediğini.
Ali ben senin için öyle dedim. Yoksa o Uygar pisliğinin evine hiç gitmedim. Yüzünü bile görmeye tahammülüm yok zaten. Ama onunla uğraşmanı da istemedim. Zaten benim yüzümden başın yeterince belaya girdi.
Sevda, yalandan daha büyük bela yoktur. Bana bir daha yalan söyleme. Olur mu?
Bir dahası yok Ali. Bir daha asla ama asla benim yüzümden kötü bir şey yaşamayacaksın. Artık her şey bitti. Bitti.